Ne haber be abi?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu ne?
Gördü be. Nuri. Söyleyelim sana hadi. Nuri bu sihirli bir formül arkadaş getirdi.
Harbi mi?
Harbi öyle. Alsana bir tane.
Kalsın, lazım olur.
<laughs> Kalsın hadi kalsın.
Neyse ben gidiyorum.
Nereye be? Deneyeceğim mi hemen?
Yok be, iş görüşmesi.
Tabii tabii.
Yalnız mı çalışıyorsunuz? Afrika'ya hiç gittiniz mi? Ben gittim. Gergedanlar çok güzel. Ayrıca kabilemin de selamları var. Hani derler ya, çiftler birbirlerini bulur, aynıdır. Artı eksi. Çeker sürekli. Hayatınızda biri var mı? Canım hani insanlık hali. Olur da bak ben bu şirkete gireceğim.
Şirket dediğiniz aklıma geldi. Ahmet Bey trafiğe takıldılar, yarım saate gelirler.
Güzel. Ya ne yapsak etkilenmiyor bu da ya. Ah. Buldum. Şu kokuyu bir deneyeyim lan ben. Heh. Yaradı, yaradı lan. Vallahi yaradı. Vay anasını.
Womanstrap, keyifli anların sihirli formülü.
Womanstrap artık Türkiye'de. Bir kutu elli dokuz lira, ikincisi bizden hediye. Hemen arayın. sıfır iki yüz on altı altı yüz altı otuz otuz beş.